Ya arkadaşlar benim tarzım pek hoşlanmıyorum ama kürsüye, minbere, mihraba böyle bir konferans için bir salonda herhangi bir hitap edeceğim noktaya geldiğim zaman beni bir celal kaplıyor, celal. Elimde değil. Celal demek Allahu Teala Hazretlerinin kahır sıfatının insanda tecellisi demek. Cemal, yanaklarınız gülücükler açar, sesinizde bir halavet olur, davranışınız latif olur. Gelen memnun, giden memnun, bakan memnun, dinleyen memnun. Millet sizi dondurma külahına koyup yalayası gelir. Anam ne tatlı bir adam bu ya. Subhanallah der. Fakat kardeş ben özel hayatımda öyle olmaya çalışıyorum ama vallahi elimde değil ya, beni yetiştiren, bu kürsülere kazanan, beni hukuktan alıp hakim cübbesinden hoca cübbesiyle takas ettiren mübarek zat da ya hoca efendi fazla bağırma, Allah işittirir dediği halde abi buraya çıkınca frenim patlıyor benim, ben idare edin. Elimde değil. Atmosfere giriyorum, havaya giriyorum. Havalanmıyorum. Yani bu girdiğim bu anaforda böyle bir şey beni sürükleyip götürüyor.